Evet arkadaşlar, Türk oyunları serimize hoş geldiniz. Yani Türk iş. Ben Türk iş yazayım dedim, havam olsun diye oyuna devam diyelim. Süpercan 2 oynayacağız. Havam olsun diye Türk iş oyunlar serisi dedim. Oyna. Biliyorsunuz kameranın stilini değiştirdik ama böyle artık kameramız. Ya bunu her videomda niye söylüyorum? Efecan Zeytin'in yorumunu kaldırdım. Bir daha onun yorum gözükmeyecek. Nerede lan bu? Hay! Yanlış şey açtım. İlk oyunun ilkini oynayacaktık arkadaşlar, pardon. Hızlı geçim yapalım. Hemen bir kendime döndüreyim derim kamerayı. Hemen açılacak zaten Süper Cenk. Lütfen bekleyin diyor. Gıcık oldum lan. Son birinci dakikada başladım. Nasıl upgrade edeceğim ben bu videoyu? Ben videoyu baştan başlatayım diyeyim. Ama yok, başta. Kısa videoları bile daha uzun yüklüyor YouTube ya. Oyunda pin kodlu taraf var ama ben yeni bir profil açtım. Hemen F1 yeni görev diyelim. Orman çıkan yolu bul. Biliyorum. Küçükler bilmiyordur diye öğreteyim. Kamera yamuk mu gösteriyor yoksa bana mı öyle geliyor? Çünkü oyun yamuk gösteriyor galiba. Ay hoş. Bu ne lan? Lan yok abi, ben bu videoyu kastı. 5 dakika kastı arkadaşlar. 2 dakikada bir robot öldürdük ya. Leziriz resmen. Bunlar neymiş? Neyse artık. Rüzgar motoruna benziyor ya. Şu karşıdaki kapıya girelim. Gelmeyin abi. Oy hoş. Önleme artistlik aslında benim için. Beni cumartesi günü maça davet eden artistlik taslayan takım ben kazandım. Bunun sebebi artistlik taslama diyorlar Melih Saygı'ya. MELİH SAYGI artistlik taslarsan kötü durumlara düşersin. De kalkan açma özellikleri falan eklenmiş oyunumuza. Ben hemen birinci de hemen 50 tane robotumuzu parçaladım.
İşte artık çöpleri de toplamadan geçeyim.
Önce buradaki robotları halletmen gerek.
Senin robotlarına. Oyunda parlaklık yaptım. Böyle bir parlaklığımız var artık oyunda. Oo, soktur la ışın kılıcını şuna. Yiyin la, yedirin la şunlara. Ha ha ha, yediler. Kameradan biraz parlak gözüküyor. Bende de parlak gözüküyor ama o da normal kameramda daha çok parlak gözükebiliyor. Değil. Ben Efecan Zeytin yorumunu sildim. Çünkü bana aptal aptal yorum attığı için bana öyle aptal aptal yorumlar atmayın. Sinir olsunuz benim yorumumu silmiş çocuk diye. Daha silmeyi yeni mi arıyorsunuz derseniz hayır. Ama evet, aslında annem bir kere silmiş bir çocuğun videosunu. Benim bir yorumumu silmiş. Çocuğun videosunu silmemiş de benim yorumumu silmiş. Ondan dolayı ben de bir kere daha sildim. Ya kafadan sallayıp çıkıyorum. Sağ ben küçük yaşındaki babam dedi bana bilgisayar kullanmayı biliyor mu dedi. Yani bilgisayar ona göre kullandıracağım sana dedi. Ama evet dedim, kullanabiliyorum bilgisayarı. Ve bilgisayarım azıcık kasabilir. Çünkü bilmiyorum şu on black ya ayarlarıma bir bakayım. S tuşuyla veya I tuşuyla bunu ittiriyoruz. Yani S tuşuyla buna çocuğumuza ittiriyoruz. Ya da I tuşuyla işte bilmem ne tuşlarla ittiriyoruz çocuğumuza bunu. Ve benim oyunum bayağı bir yavaş ilerliyor. Küfür edebilir miyim? Hayır. Etmek istemiyorum. Çünkü küfür kötü bir şey. Ay. Küfür edeceğim artık abi. Beni rahat bırakın. Dedim, özür dilerim, pardon. Ama oyun bu kadar da aptalca olmaz. Efendim olmaz böyle efendim.
Ya oğlum hayvan gibi hızlı ilerliyorsun, bir bomba yok edeceğim mi? Yok. Hiç hiç. Hiç inanç yok ha. Oyun ne yapmışsınız abi oyunu? Bir kere de kırıldı ha şey. Lazer. Lazer şey de bir kere kırıldı. Sinan abi bu ne biçim oyundur deyip bilgisayar uçağın tekmeyi atacaktım neredeyse. Ya ben daha çok becerikliydim. Videoda niye bu kadar becerikli olamıyorum ya? Dakikasına da bakmayacağım, sadece ittireceğim ben bu kasa. Ya rüzgar motoru işte. Rüzgar motorunu ittireceğim lan. Dakikasına bana bakmayacağım. 2 saatte iter mi lan bir motor çocuk? Ben olsam 10 saniyede itmiştim şimdi. Az dakikam kaldı. Video bu sefer daha çabuk bitecek. Ve iki video çeken, bir yılda iki video çeken çocuklar var. Gıcık oldum o çocuklara. Bir yılda iki video çekiyor abi. Seyirciler seni bir yıl bekliyor. Beni gene de siz 3 hafta beklediniz. Biraz tembellik ettim. Bir sınavlar çıktı. Bir sürü olay çıktı arkadaşlar. Tabii ben okulumu aksatamadığım için mecburi gittim okula. Bu bombayı yok edince kapatacağım abi. Zaten YouTube'un süresi 15 dakika. Oh mis gibi rahatım yani. Şimdi mi öğreniyorsun derseniz hayır. Bunda 15 dakika çekeceğim ben. En akıl içeren mantıklı yer arkadaşlar burası. Tabii ben Süpercan'ı bayağı bir oynadım. Oyun amacı ne hala anlamayacaksınız. Çevremizi temiz tutmak. Uf, elim de artık yoruldu ha. Artık yavaş ilerliyorum. Arkadaşlar böyle narin narin. Ve boşu boşuna bitirdim abi. Boşu boşuna mı stres yaptım? Daha o 132 var, 130 varmış ya. Neyse artık biz bak böyle bir tarihi an. Bu abi bilgi içeren şeyler yaptık. Umarım. Ve bomba patlıyor adamım. Ve patladı arkadaşlar.
Ben artık kapatayım. Bay bay efendim. Bay bay.
Gerçek.
Şurada bir şey göstereceğim size. Şurada Q tuşuyla F tuşuyla kalkan açabiliyorsunuz. Ve boşluk D ile zıplıyorsunuz. Boşluk D işte bilmem ne. Hadi bay bay sayın seyirciler.